Cartoon Network'te Ayın Yıldızı için seçimini yaptın.
Hazır mısın?
Ve bu ayın kazananı Bugs Bunny.
İkincilere asla yer kalmıyor.
Sen seçtin ve biz Bugs Bunny'nin birbirinden eğlenceli maceralarını Ayın Yıldızı özel kuşağında yayınlıyoruz. Bu muhteşem eğlenceyi sakın kaçırmayın. Ayın Yıldızı özel kuşağı cumartesi akşamı altı otuz ve sekiz yirmi beş arasında Cartoon Network'te. Cartoon Network'te Ayın Yıldızı için seçimini yaptın.
Hazır mısınız?
Ve bu ayın kazananı Ben on.
Evet! Woohoo!
Sen seçtin ve biz Ben ten'in birbirinden eğlenceli maceralarını Ayın Yıldızı özel kuşağında yayınlıyoruz. Sakın kaçırmayın. Ayın Yıldızı özel kuşağı cumartesi akşamı yedi ve sekiz yirmi beş arasında Cartoon Network'te. Cartoon Network'te Ayın Yıldızı için seçimini yaptın. Ve bu ayın kazananı Tsubasa. Sen seçtin ve biz Tsubasa'nın en iyi bölümlerini Ayın Yıldızı özel kuşağında yayınlıyoruz. Sakın kaçırmayın. Ayın Yıldızı özel kuşağı cumartesi akşamı on dokuz yirmi yirmi beş arası Cartoon Network'te.